Şöyle bir tabak söyledik. Arkadaşlar, yeni normalle günaydın. Taksiye bindik. Şimdi Naxos Adası'na gitmek için Yunanistan Pire Limanı'ndayız. Bu arada taksilere burada yalnızca 2 kişi biniliyor. Aa, bu da bizim ferimiz. Okey. Gördüğünüz gibi sosyal mesafe tavan yapmış durumda. Görüyorsunuz değil mi? Bizden başka kimse maskeli değil. Şimdi bu arkamızdaki feri Siklades Adaları'na gidiyor. Ay şöyle konuşayım. Biletin bir tanesi 34 euro. 5 saatlik bir yolculuk için 34 euro ödeyeceğiz. Ama ben çok heyecanlıyım. Çok güzel bir adaya gideceğiz. Diyor Freddo Espresso ne? Yunanistan'da sabah böyle kahveyle başlıyor. Arkadaşlar iki tane kahveye 15, 17, 3 euro verdim. Yani kahvenin bir tanesi 1,5 euro. Kahvelerim yetişebildik. Kahvelerimi aldım. Geldik bindik ferimize. Yer bulmak çok zor oldu ama sonunda şöyle bir yer bulabildik. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bir 4-4,5 saattir falan yoldayız. Ben de şuracıkta uyuyuverdim. Şimdi bir yarım saat sonra Naxos Adası'na varmış olacağız. Fakat ben bu gemiden inmeden önce size geminin içindekileri bir göstermek istiyorum. Şöyle küçük bir tura çıkalım gemide. Bayağı cruise ship gibi böyle. Her şey var içinde. İşte mağazalar var, dükkanlar var, yemek yiyeceğiniz burger house'lar, kafe yerleri falan var. Business class ayrı, ekonomi ayrı. Tabii ki de ekonomideyiz. Süreyim şöyle bir inmeden etrafı gezdireyim. Bakın burası benim oturduğum yer. Az önce ben tam şu köşede oturuyordum. Şöyle. Kafe alanı. İşte kahvesi, pastanesi falan filan var. <laughs> Yası. Biraz tabii fiyatları böyle hafiften yüksektir. Kendisi. Ευχαριστώ. Traditional musakka gençler. Bizim musakkayı almışlar. Traditional musakka yapmışlar. Buna bir sahip çıkalım. <laughs> 8,5 euro. Normalde Yunanistan'da fiyatlar böyle değil. Tamamen gemide olduğumuz için fiyat bu şekilde. Şuralar aynı şekilde yolcu yerleri.
Şöyle yine bir televizyon vizyonu. Böyle herkes oturuyor, kahvesini falan içiyor. Fakat tabii size bu gösterdiğim yer ekonomi, çünkü business'a giremiyorsunuz. <laughs> Biletinizi soruyorlar, biletinize bakıyorlar, business'a giremiyorsunuz. Böyle güzel güzel oturma yerleri var işte. Bu Filo Cafe Yunanistan'da çok şey bir kafe, popüler bir kafe, böyle franchise'ları falan olan. Normalde böyle Yunan adalarına falan tatile gitmek bu zamanda gerçekten hani bu kadar uygun olmuyor. Daha pahalı oluyor. Covid-19 sebebiyle turist gelemediği için haliyle mekan bize kaldı. Fiyatlar da inanılmaz düştü. Şimdi az önce Paros Adası'nı geçtik. Bu bölge Siklades Adaları diye geçiyor. Biz Naxos Adası'na gidiyoruz. Zannedersem Naxos Adası'nın Türkçesi Nakşa. Dün öyle görmüştüm. Nakşa Adası. Adını Zeus'tan alıyor. Orada Zeus'un çocukluğunun geçtiği bir dağ var. Her şey yolunda giderse o... Zirveden selamlar. Yüzümdeki kana bakar mısınız? Bulabildiğimiz tek gölge burası. O yüzden şuraya bir trekking rotası planlıyorum. Şimdi ben internetten baktım aslında motor kiralamak için. Online olarak günlük 12 euroya buldum. Motoru kiralayıp kalacağımız yer porta yaklaşık 7-8 kilometre. Oradan devam edeceğiz. Şurada rent-a-car'lar var. Bakalım oralardan şöyle uygun fiyatlı bir scooter alabilirsem. Γεια σας. Έχετε μόνο αυτοκίνητο ή σκούτερ; Μόνο το αυτοκίνητο, ευχαριστώ. Tahmin ettiğim gibi yalnızca araba varmış. Έχετε scooter?
Σκούτερ, μισό λεπτάκι.
Girdiğimiz bütün rent-a-car'lar kazıklamaya çalıştığı için. <laughs> Kazıklamaya çalışmadı ama fazla fiyat söyledi. İnternette bir yer bulmuştuk. 50 cc kalmamış. 125'lik günlük 16 liradan 3 günlük 125'lik motoru kiralayacağım. Şimdi onları bekliyorum burada, tam limana yakın bir yerdeyiz. Gelecekler, motoru teslim edecekler. Motoru kiraladık. Buraya kadar getirdiler. Sözleşmeyi imzalıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Geldik. Kalacağımız yere. Εδώ είμαστε.
Εδώ είστε. Έλληνες είστε.
Okey, είμαστε από την Türkiye. İşte küçücük bir işte mutfak var, dolabı falan var. Şöyle bir masası var. Yani gayet sade, basic bir yer bu şekilde. Tabii ben burayı neden tuttum? Denize inanılmaz yakın olduğu için ve şöyle tatlış bir manzarası olduğu için. Bakınız, bakınız. Size kaç paraya tuttuğumu burayı. 3 gece 2 kişi 55 euro. 50 euro desek 7 ile çarpsak 7 kere 5 35, taş çatlasın 400 TL. Şimdi böyle bir yere geldik yemek yemeye. Kaldığımız yere çok yakın. Çünkü sabahtan beri yoldayız ve bir şey yemedik. Karşısı hemen plaj. Böyle çok tatlı bir aile yeri. Buraya da böyle çok tatlı bir havuz yapmışlar. Yemek içmek. Nereye oturalım? Ya o kadar sipariş verdik. Bu şezlong şemsiye parası alırlarsa soralım.
For the umbrellas, no.
Oh, great. Thank you, thank you. Tabii ki de ödemiyormuşuz. Tabii ki de ödemiyoruz. <laughs> Ödemem gençler. Allah'ın gölgesine para mı ödenir? Yaratırız bir gölge yani, neymiş. Yemekler geldi. Göstermek istiyorum size. Hem fiyatına bilgi vermek amaçlı. Bir tane pizza. Şöyle bir patates. Patatesler yalnız şey değil öyle. Donmuş falan değil, bildiğiniz ev patates kızartması. Şahane gözüküyor. 10 euro ya. 10 euro. <laughs> Ya. Kendi kendine dans ediyor. Çok güzel sesi bir de. Gerçekten bu kadın olmak istiyorum. Ben ciddi söylüyorum. Benim bir hani 10 sene 15 sene sonraki halim bu olmalı yani.
Bence kafası yani güzel mi bilmiyorum ama olmaya da bilir ya. Bence çok baksana şu anda sekiyor yani. <laughs> Belki biraz alkollüdür ama alkollü de böyle bir kafa yapmaz ki. Selamlar tekrardan. Denizden geldik. Açıkçası gün batımını orada yapmak istemedik. Başka bir yere gideyim diye zaten 3-4 saat falan orada durmuştum. Bu arada eve gelince biliyordum yani evin böyle deniz manzaralı olacağını. Fakat o da, yani bu şu anda kaldığımız yerin balkonu. Balkonumda böyle bir sunset beklemiyordum bu kadar güzel olacağını. Bakar mısınız? Şimdi biraz merkeze doğru gideceğiz. Adanın merkezine. Orada şu anda pandemiden dolayı çok fazla açık yer yok. Bir tane böyle sunset'i izleyebileceğimiz, güzel bir şeyler içebileceğimiz bir bar var. Şimdi yavaştan oraya doğru gideceğiz. <laughs> Arka fon müziğini kendim yapayım. Şu telli turna. Na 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 na. Sakın çıkma patika yollara. Geldik şimdi Naxos'un sabah geldiğimiz portun limonun oradayız. Şimdi şöyle akşam bir şeyler atıştırabileceğimiz, üstüne bir şeyler içebileceğimiz bir yer bulmaya çalışıyorum. Çok güzel ya etraftaki kafeler, tavernalar tam böyle traditional Yunan tavernaları. Tabii ki bizim kültürümüzle çok benziyor. Ovalara, kırlara. Gelip geçiyor her şey zamanla. Biz büyüdük, baktık ne dünya.
Balkon. Ha.
Aa, güzelmiş. Gel sen sevdin mi?
Gayet iyi aynen.
Müzik de güzel.
Hı hı.
İddia ediyorum Naxos'un en güzel barını bulup bu en güzel sunset görüntüsüne ben sahip oldum. <laughs> Siparişlerimizi verebildik. Gelince size göstereceğim. İki tane kokteyl söyledik. İşte The Rum Bar Cocktail and Spirits diyor. Menüde böyle işte Caribbean, Güney American, dünyadaki hani çok ünlü rumların olduğu bütün bar aslında full of rum dolu. Her yerde rum var. Fakat ben bilmediğim şeye girmedim. <laughs> Bildiğimiz böyle güzel bir kokteyl söyledik. Şu güneşin batışının tadını çıkarmak için. Ve yeni normalimiz. It's obligated, right? To be with mask.
Yeah, true.
And ne?
It's too hot.
Maskeyle çalışmak zorundalar herhalde. Kokteyllerimiz. Cem, seninkinin adı neydi?
Mediterranean.
Mediterranean. Kokteyllere 9 euro ödedik. Tabii hem kokteyllere hem de bu muhteşem manzarayı ödemiş olduk. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Günaydın. Ay, önce size şurayı gösterip ondan sonra